Eren Doğruer. Arkadaşlar, kısa bir duyurum olacak. Benimle kupa kasmak, hani kendim kupa kasamadığımdan değil, yani kupa kasacak arkadaş lazım. Yani iki arkadaş veya tek de olabilir. Çift hesaplaşma da kasabilir. Kendimin kasamadığımdan değil yani. Kendim kasabiliyorum Allah'a şükür. Yani karakterlerimin kupasında görüyorsunuz yani. Kendim kasabilecek durumdayım. Ama Brawl Stars seviyorum ama tek başıma kupa kasmayı asla sevmedim ve sevmeyeceğim de. Yani oyuncu ID'mi gösteriyorum. Oyuncu ID'm bu. Videoyu durdurup yazabilirsiniz. Hatta ben sizi bekleyeyim bir iki saniye. Oyuncu ID'mi gördünüz. Yani ben oradan arkadaş ekleyebilirsiniz. Birlikte çift hesaplaşma, savaş topu gibi oyunlar oynarız. İyi oynayın yeter yani. Kupanız yüksek olursa kabul ederim. Düşük olursa, benim kafamdakinden düşük olursa kabul etmem. Duyuru bu kadardı arkadaşlar. Hoşçakalın.